Elifciğim, bu senin için.
Gerçekten. Gerçekten buna gülüyorum.
Neden?
Yani benim yorumlarımla seni yılan gibi sokacağımı düşündün sanırım.
Şöyle girişte beni çok korkuttun. Ee, o yüzden böyle bir ince bir şey yapmak istedim senin için.
Bir gönderme mi bu şimdi? Ne bu? Ne bu?
Yani öyle bir gönderme.
Görelim mi?
Yılan gibi sokacağımı düşünmüş Aslı Hanım.
Kahve saati mi? Bir de elbisenle de uygun, farkında mısın?
Evet, çok
Yeşil.
Evet.
teşekkür ederim.
Evet, çok uyumlu.
Ha bir dakika, onun içeceği de büyük.
Evet, o da yılanlı Aslı Hanım.
Evet.
Nasıl yılanlı?
Yılan seti.
Hem de yeşil.
Aa!
<laughs> Elbisen
Ay tam da bugün yılan gibi olmuşum.
Vallahi görmedim.
Sokacağım seni canım benim yorumlarımla.
Evet.
Ben Elif'in yerinde olsam alınırdım ama Elif Hanım hiç alınmadı. Yılanlığa müsaitmiş demek ki.
Ve gerçekten çok sıra dışı geldi açıkçası ve fincanlara gerçekten bayıldım. Elif'i de biraz açıkçası yansıtıyordu ve bugünkü kıyafeti çok benziyordu açıkçası yılana da. Yani tam bir Elif'in fincanıydı.
Evet, kapı girişinde yapmış olduğu şey de tabii ki de etkili oldu. Onu zaten birisine verecektim. Direkt e, Elif orada kendini belli etti. İlk günü atlatmış olmasının vermiş olduğu biraz da herhalde özgüven ve rahatlıkla. Bugün biraz saçmaladı bence. O yüzden bunu ona önden verdim.
Seni korkutmam çok hoşuma gitti gerçekten.
Şöyle...
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? En, en pahalısı seninki duruyor. En şıkı
Evet.
Evet, en şık.
seninki duruyor. Ne bileyim ben.
Evet, hoşuma gitti ve korkmuş ya Aslı Hanım.
Aslında senden korkmadım. Daha doğrusu senin çok güzel bir enerjin var. O enerjinle enerjimi sömürmezsin inşallah. Böyle de bir şaka olarak bir şey yapmak istedim sana.
Wow. Evet.
Gerçekten benden korktuğunu anladım. Beni rakip olarak görüyor bence. Benim aslında hoşuma gitti beni böyle görmesi. Ayrıca yılan da üstüme uydu. Sokmaya geldim demiştim zaten.